Kazandipleri bize tepsiyle geliyor. Şu an paketleri görüyorsunuz çünkü süt çiçeği kazandibicisiyiz biz Hisarönü'nde. Firmamız yaklaşık bir yirmi yıllık bir firma, Göztepe doğumlu. Kazandibi satıyoruz burada ağırlıklı ama başka tatlılarımız da var. Yani şerbetli tatlılarımız da var. Fiyatlarımız şu an müşterilerimize diğer markalara göre daha uygun geliyor. Ama tabii fiyatlar bayram sonrası belki revize olur. Çünkü bu şeker ve süt pahalılığı etkiliyor tabii. Sütün fiyatının yükselmesi zaten fiyatların revize olmasına, hatta üç ayda bir revize olmasına sebep oluyor. Biz daha önce inanın senede bir defa arttırırdık. Hatta bir buçuğu bile geçerdi. Yani şimdi üç ayda bir artıyor. O yüzden bir müşteri bir daha geldiği zaman diyor ki aynı fiyat mı? Tekrar geldiğinde yine soruyor aynı fiyat mı? Yani o kadar alıştı ki fiyatların yükselmesine her geldiğinde, yani atıyorum iki ayda bir geliyorsa üçüncü ayda fiyat yenileniyor. Süt fiyatları artışı, artı şekerin de artışı tabii ki fiyatlarımızı etkiliyor. Biz tutabildiğimiz kadar tutmaya çalışıyoruz. Ben bunu hissediyorum patronumda. Yani tutabildiği kadar tutmaya çalışıyor ama yine tahminimce bayram sonrası yine bir revize olacaktır diye düşünüyorum. Belki dördüncü, beşinci bayramımı yaşıyorum. Biz çok daha yoğun satışlar yaptığımız bayramları biliyorum ben. Yani biz siparişleri almaya başlardık bir hafta öncesinden. Şu an sadece bir sorum aşamasındayız. Yani soruyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar fiyatlarını. Listelerimizi yapardık. E, imalatımızı ona göre düzenlerdi patronumuz. Ama şu an e, yaklaşık bir hafta var değil mi bayrama? Evet, tam bir hafta var. En son Arife günü veriyoruz çünkü e, tatlarımızı bayramda kapalı olduğumuz için. Şu an henüz daha isim yazdıran olmadı, onu söyleyeyim. Yani sadece bir sorum aşamasındalar. Fiyatlar ne kadar, şöyle mi böyle mi diye, ama geçmiş bayramlarda çok daha yoğun satışlarımızın olduğunu ben biliyorum. Ama Arife günü nasıl olur onu bilemiyorum tabii.
Bir kere Ramazan eski Ramazan değil. Çünkü fiyatlar aynı değil. Şu an dört yüz elli beş lira civarında satılıyor bir baklavanın kilosu. E, insanlar artık sorup gidiyorlar, alamıyorlar maalesef. E, mutlu insan kalmadı ülkede. Mutlu insan olmayınca da satışlar da olmuyor. Eski Ramazanları özlüyoruz. Yani artık kiloyla almıyor insanlar, taneyle alıyorlar maalesef. E, bu duruma düşerenler düşünsün, öyle diyeyim yani, ne diyeyim. Şu ana kadar da siparişimiz yok. Yani normalde bayramdan birkaç hafta önce başlardı siparişler. Şu an hala bir tane bile siparişimiz yok. Çünkü insanlar markete mi versinler, benzine mi versinler, elektriği suyu mu ödesinler, geçinsinler mi? Baklava lüks oldu işin açıkçası. Tadımız kaçtı, aynen öyle. Yani artık insanlar dükkana giriyorlar, bir tane baklava yiyip yüzleri gülüp beş dakika sonra tekrar somurtmaya başlıyorlar. Çünkü ülkede maalesef yüzümüzü güldüren başka bir şey kalmadı.